Hukuk fakültesinde okuyorum. Müslüman bir bayan olarak İslam'a nasıl hizmet edebilirim? Yani bir avukat olarak ya da bir hukukçu olarak nasıl hizmet edebilirim? Diyor bir bayan kardeşimiz. Vallahi mahkemelerimiz çoğalıyor yani, lazımsınız. <laughs> Böyle böyle bir hizmetiniz olabilir yani. Şimdi hizmet etmek isteyen her meslekte hizmet eder kardeşim. Hiç, yani hiçbir meslek hizmete gayri müsait değildir. Her meslekte de hizmete bir kapı vardır. İsteyen o kapıdan girebilir. İnşaatta çalışan bir amele de olsa hizmette bir görevi olabilir. Doktor da olsa, mühendis de olsa bir görevi olabilir. Böyle birisi mesela avukat olabilir. İslam, İslam'a hizmet edenlerin mahkemelerinde rol alabilir. Onların e, davalarını üstlenebilir. Korkusuzca ve özveriyle savunabilir. Başka bir avukat icabında sırf para için bu işi yapan birisi çok da güzel çalışmaz, dosyaları iyi hazırlamaz, savunmayı iyi yapmaz. Ceza almasına sebep de olabilir. Ee, ama böyle bir insan daha özverili çalışır, daha isteyerek, severek dosyaları hazırlar, daha güzel savunmalar yapar. Elbette bu e, işi kolaylaştırır. Bunun dışında ne olabilir? Yani hakimlik, savcılık ben tavsiye etmiyorum. Ee, Allah'ın olmayan, Allah'a ait olmayan hükümlerle hükmetmek. Peygamberimiz buyuruyor ki hakimler üç kısımdır. İkisi cehennemde, birisi cennettedir. Cehennemde olan Allah'ın hükmünü bilmeyip başka türlü hüküm veren ya da Allah'ın hükmünü bilip başka türlü hüküm veren. İkisi de cehennemde. Cennette olan da Allah'ın hükmünü bilip ona göre hüküm veren. Dolayısıyla bu zamanın savcısı, hakimi Allah'ın hükmüne göre hüküm veremeyeceğine göre çok özel bazı kimselere belki özel bir fetva ile caiz olabilir. Yoksa normalde caiz olmaz.
Ee, böyle bir kardeşimiz avukat olarak mesleğini icra edebilir ya da e, bir taraftan avukat olarak ama çok para kazanmak için sürekli dava alarak değil de İslam davasını evvela dava edinmeli. Önce İslam'a hizmet etmeli. Gecesi gündüzü İslam'a hizmetle geçmeli ama bu arada da İslami hizmetler için gerektiği zaman da mesleğini kullanmalı. Ee, onun dışında aslında e, sürekli para kazanmaya çalışan bir avukata dönüşmemeli. Çünkü sürekli erkeklerle birlikte, sürekli adliyede, sürekli erkeklerin içinde zamanla erkekleşecektir yani. Kadınlığını kaybetmeye başlayacak. Bunu az yapmalı. Zaten kadın evine bakmak zorunda değil. Kocası varsa kocası kendisinin zaten ihtiyacını karşılamak zorundadır. Evin geçimi kadına ait değildir. Onun için e, böylesi kadınlar, e, bayanlar hizmeti daha çok düşünmeliler. Madem üniversite okudun, güzel bir bölüm bitirdin, gel bu zekanı İslam için kullan. Gel hoca hanım ol. Avukat hanım olmaktan daha önemli. Gel hoca hanım ol, avukatlığını da yeri geldiğince kullan. Yine kayıtlı ol baroya. Yine bir yerde çalışıyor gibi görün. Ara ara mesleğini icra edersin. Helal dairesinde çalışabiliyorsan, gece gündüz erkeklerin içerisinde olmamak şartıyla, helal dairesinde çalışabiliyorsa yine çalışır ama onu bence ikinci bir iş gibi görmeli. Bu yalnız avukatlar için değil, tüm Müslüman bayanlar için. Birinci işleri evvela hoca hanım olmaya çalışmak olmalı. İslam'a hizmetse eğer hedefleri, ne doktorun, ne avukatın, ne mühendisin o kadar fazla bir hizmeti olmaz. Binde bir. Binde bir. Asıl hizmeti yapanlar kimlerdir? Hocalardır. Önce hoca hanım olsun, ondan sonra da avukat hanım olsun. Önce hoca hanım olacaklar. Çünkü kadının zaten kendisini ev geçindirme derdi yoktur İslam'a göre. Kadın evinden sorumludur. Ev geçindirmekten sorumlu değildir. O halde neden ev geçindirme derdine düşüyor ki kadın? Ha, kocası yok, babası ölmüş vesaire, durumu kötü, ihtiyacı var, o başka. Ben durumu iyi olanlar için söylüyorum. Kocası var, evinin geçimini sağlayabiliyor. Böyle olanlar için söylüyorum. Ama çok zor durumdaysa o tabii ki çalışabilir.
Böyle olmayan birisi ise önce hoca hanım olmayı düşünsün. Yalnızca mesleğimle ne yapabilirim gibi düşünmesin. Ömrümle ne yapabilirim? Hayatımla ne yapabilirim? Bu gençliğimle ne yapabilirim? Bu kafamla ne yapabilirim? Bu elimle ayağımla ne yapabilirim? Evvela bunu düşünsün. Bir tek mesleğimle ne yapabilirim gibi düşünmesin.